Belgesel bölümümüzün ilk türü filler.
Filler genelde çok sevgi ve saygı dolu hayvanlardır. Birbirlerine ağırbaşlı davranmaları en büyük özellikleridir.
İkinci türümüz ise şelale meriçi.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu tür genelde şelalelerde ve kayalıklarda yaşar.
Şelale kenarında bulunan ağaçlara tırmanarak dişisine kur yapar.
Evet, dişilerine çok kur yapsa da burada görmüş olduğunuz tür bu anlamda pek başarılı olamıyor.
Bakın nasıl da bağırıyor ama çok enteresan.
Evet, evet, bakın Tarzan gibi oldu şimdi.
Çeşitli mimikler yaparak dişisini etkilemeye çalışıyor.
Evet, evet, fakat ne yazık ki başarıya ulaşamıyor.
Bir sonraki türümüz ise deniz meriçi.
Evet, bu meriç bildiğiniz gibi çok güçlü bir meriçtir.
Bakın dört beş kişi zapt edemiyor.
Evet, bakın, bakın şimdi Yunus'u itmeye çalışıyor görmüş olduğunuz gibi.
Yunuslarla iletişim kurarak kendine fayda sağlamaya çalışıyor.
Evet, evet. Çok sıcak bastığı zamanda da bu tür genelde denize atlar.
Bir sonraki türümüz ise park meriçi.
Evet, park meriçi genelde atlarla ve arabalarla oynamayı çok severler.
Parklarda bulunan alet edevatı hırpalamaktan zevk alır.
Evet, kırbaçlamayı, onların üstünde tepinmeyi çok ama çok severler.
Ve yine tabii ki bağırır.
Evet, bağırır.
Bir sonraki türümüz ise asvalt meriçi.
Evet, asvalt meriçi. Abi bu herif ne yapıyor ya?
<laughs> Ya deli bu ya.
Artık dayanamayacağım.
<laughs> Ya bu
<laughs> Ya bu delirmiş harbiden ya. Şehrin ortasında ne yapıyor abi ya?
Lan arabana sarkma oğlum ya.
<laughs> Ya.
<laughs> e, asvalt meriçi genelde arabalarla yarışır.
Evet, hadi. <laughs>
Bak. <laughs> Lan koşma lan koşma.
Ya abi arabayla koşuyor herif resmen ya.
Deli bu ya, deli.
<laughs> Ya oğlum ya.
<laughs> e, bir sonraki türümüz ise çöl meriçi.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu tür develerle çok iyi anlaşır.
Bakınız.
Bayramın kutlu olsun canım benim. Nasılsın ya görmeyeli? Ha?
Devenin bayramını kutladı adam ya.
Devenin bayramını kutluyor adam.
<laughs> Ay öleceğim gülmekten.
<laughs> De, de, deve de anlıyor ya onu.
E, çöl meriçi develerle şarkılar söyler.
Abi şarkı mı söylüyor? Hayvan acı mı çekiyor? Ben anlamadım ya.
İşkence.
<laughs> Ahu! Ahu!
Evet. E, aman abi.
Aşkım!
Sakin ol.
<laughs> Ya bana da bana bana da bir şey oldu şimdi.
E, stüdyo meriçi. Yok am aman abi izleme sen izleme.
Ahu!
E, dişisine kur yaparken a, abi ne oluyor?
Ahu!
E, İsmail, İsmail.
Aşkım!
E, Allah İsmail gitti. İzleme abi izleme.
<laughs> Abi abi bana kapat şunu, bir şey oldu.
E, Allah kapanmıyor. Ahu! Ahu aşkım.
Ahu!
Ahu.